Merhaba arkadaşlar, Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde ikizkenar üçgenle ilgili örnek soru çözümlerine devam edeceğiz. Neydi birinci kuralımız? Özellikleri çok iyi bileceğiz. Özellikler mutlaka yanınızda küçük dipnotlar şeklinde olsun arkadaşlar. Hem dik üçgenin, hem ikizkenar üçgenin, hem de üçgende açı, doğruda açı özelliklerini kastederek söylüyorum. Şimdi verilenlere bir bakalım. Ne verilmiş bize? BAC dik üçgen. Gördüm 90 derece, tamam. DE diktir. Tamam. BC'ye. BE eşittir EC. O da verilmiş. ACB açısı 30 derece. Tamam. Bunu da yazdım. DC 8. Onu da gördüm. ABX nedir? Tamam. Ne yaptım? Yazılı olanlar ile şekli bir bütün olarak değerlendirdim. Şimdi kendime soruyorum. Birinci sorum. Niye dik verilmiş? Niye karşı kenarı iki eşit parçaya bölüyor? Hangi üçgende bu özellik vardır diye düşünüyorum. Duyuyorum. Ne? İkizkenar üçgende olabilir, eşkenar üçgende olabilir. Çünkü ikizkenar üçgende şu D noktası tepe açısını kabul edip şunu birleştirirsek biz bir ikizkenar üçgen oluştururuz. Sebebi de tepe açısından indirilen dikme aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda da açı ortay idi. Yani burası 8 ise burası da 8'di. Amacım ne? Amacım yavaş yavaş x'e gitmek. Şimdi x'e gitmek için ne yapacağım? Orası çok önemli. Açılardan gidebilirim. Esasında şu iki eşit parçaya bölmüştü, paralel çekebilirdim. Neyse, ben ikizkenar üçgenden gidiyorum. Şu 30'u vermiş ya, ondan dolayı oradan gideyim. Şimdi bakın, burası 30 ise şuraya da 30 derece diyemez miyim? Dedim. O zaman bunlar 60. Burası da 60 olur. Neden? Çünkü bir üçgenin iç açılarının toplamı 180'di. Burası 90 ise bu iki açının toplamı da 90 olmak zorunda. Özel bir üçgen oldu mu? Oldu. Özel bir üçgen 30, 60, 90'da şurası 2K, 30'un karşısı K, burası da K kök 3'tü. Tamam, onları da yazdım. Şimdi o zaman yazıyorum. Burası 30 ise 8 ise o zaman şuraya 4 yazabilir mi? Yazabilirim. Gidiyorum. Burası lazım mı bana? Esasında lazım değil ama yazayım gitsin. Ne fark edecek? O zaman K kök 3, burası da 4 kök 3'tür. O zaman burası da 4 kök 3'tür. Madem onlar birbirine eşit. Tamam. Esasında soru geldi mi? Duyuyorum sesinizi. Geldi. Nereden? A, B, C üçgenine bakın lütfen. Bakın A, B, C üçgene bir diklik var. Burası 30.
Şurayı ben ne buldum? 4 kök 3, 4 kök 3, 8 kök 3 buldum. Tamam. Burası da 60. Tamam. Şimdi yazıyorum. Mantık olarak neydi bizim şeyimiz? 30 derecenin karşısındaki kenar. Şurada yazmıştım, dikkat edin. 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısına eşittir. 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısına eşitse burası 4 kök 3'tür. Bu nedir? Benim aradığım x'tir. Ben buradan çözdüm. Siz başka yoldan da gelir. Yani şuradan da gidebilirdiniz. Buraya bir 60 yazardınız. Buraya 30 yazardınız. 30'un karşısı tak 8'in yarısına eşit 4'e yazardınız. 60'ın karşısı 30 derecenin karşısındaki kenarın kök 3 katına eşitti. Gene 4 kök 3'ü bulurdunuz. Ben ne yaptım? Büyük üçgenden gittim. Bu A, B, C üçgeninden gittim. Unutmayın. Siz de şuradan başlayıp tek tek buraya gidebilirdiniz. O da bir çözümdür. Önemli olan en basit yoldan gitmektir arkadaşlar. Unutmayın. Ben olsam bu yoldan giderdim. Hani şuradan giderdim. ABC üçgeninde AD açıortay. Tamam. AD diktir BC'ye. Hemen ikizkenar üçgen aklıma geliyor. Bakın diklik verilmiş. AD açıortay verilmiş. A, şuna bakayım. ACE ile ECB birbirine eşit. Onu da gördüm. AC 8 işaretledim. DC 4 ise diyor AEX nedir? Şimdi durdum. Kendime soruyorum. Neyi soruyorum? İkizkenar üçgen mi? İkizkenar üçgen. O zaman neden? Neden ikizkenar üçgen? Tepe açısından indirilen doğru aynı zamanda ne olmuş? Diklik olmuş. Dolayısıyla karşı kenarı ne yapmış tepe açısı? Tabanı iki eşit parçaya bölmüyor muydu ikizkenar üçgende? Yani BD de 4 değil mi? Yazdım. Şurası da 8 değil mi? Onu da yazdım. Neden açıortay? Şimdi esasında çok güzel bir soru. Bunu görmedik, bunun çözümünü, ama ben hemen kısa olarak anlatacağım size şimdi. Şöyle yapalım. Sonra soruyu çözeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle çizdim. Şunlar açı ortay. A, B, C. Sorumuzla ilgisi olmasın. Öyle düşünmeyin. Burası A, burası B, şurası K, şurası da P olsun. İç açı ortay teoremi diye bir teorem vardır. Onunla çözersek bu soru çok basit. Der ki iç açı ortay A'nın K'ya oranı, bakın A'nın K'ya oranı B'nin P'ye oranı eşittir. Biz buna iç açı ortay teoremi diyorum. Ne demiştim? Teoremleri çok iyi bileceğiz. Özellikleri çok iyi bileceğiz. Kuralları, tanımları çok iyi bileceğiz. Geometri, bunlar herhangi bir geometri sorusu bunların hepsinin bilinmesiyle çözebilecek soru olabilir bazen. Unutmayın. Şimdi geldim.
Burası kaç arkadaşlar? 8. Burası kaç? 8. Açıortay mı? Açıortay. Ha, ben neyi biliyorum? Burası x ise şuranın 8 eksi x olduğunu biliyorum. Kuralı iç açıortay teoremi uyguluyorum şimdi. 8'in 8 eksi x oranı 8'in 8 eksi x oranı 8'in x oranı eşit. Biz buna iç açıortay teoremi diyoruz. Ne yapıyorduk? İçler dışlar yapıyorduk tabii ki. Bununla bunu çarpıyorduk. Bunu esasında çarpmadan da yapabiliriz. Onu anlatayım. Yani çarparsak zaman kaybı. Dikkat edin. Bir eşitlik var ise paydalar, bakın paylara bakıyorum, paydalara bakıyorum. Paylarda birbirini götürebilecek değerler varsa sadeleştirme yaparsanız daha basit olur soru çözümü. 8, 8 sadeleşir 1, 1. O zaman olay bitti bak. Çarptım x. 1 ile bunu çarptım 8 eksi x. Attım buraya 2x eşittir 8. X'i ne olarak buldum? Her iki tarafı 2'ye böldüm tabii. 4 olarak buldum. Ha, iç açıortay teoremi aklımıza gelmeseydi bu soruyu çözebilir miydik? Çözerdik ama çok uğraşırdık arkadaşlar. Bunu anlatacağım. Bunu zamanı gel. Bir eşkenar üçgeni de anlatayım. Ondan sonra bunları da anlatacağım. Hepsi bir bütündür. Yani üçgen kısmını bitirdiğimiz an biz yavaş yavaş neye gideceğiz? TYT'ye gideceğiz. Üçgeni çok iyi oturturursak dörtgenler ne doğrunun analitiği, efendim işte çemberin analitiği veya nedir? Çember, daire konusu çok rahatlıkla çözüm için bizi rahatlatacak. Onun için üçgen konusunu çok çok iyi bilmek zorundayız. Sanırım bu soru da çözüldü. Geçtim başka bir soruya. Verilenlere tabii dikkatlice okuyorum her zamanki gibi. Şimdi BC açıortay. Tamam. Görüyorum. AB diktir. Evet, AB diktir. Onu da gördüm. BC diktir. CD, onu da gördüm. AB 8. Ha, evet. Çok güzel bir soruymuş. ADX nedir? Şimdi nereye gideceğim? Bakın lütfen dikkatlice dinleyin beni. Ta doğru açı kısmına gidiyorum. Şöyle bir özellik hatırlamanızı istiyorum. Bir açıortayımız var. Açıortayından karşı kenarlara bir dikmeler indiriyorum. Açıortaydan karşı kenarlara dikmeler indiriyorum. Şurası ile şurası birbirine eşit, burası ile burası birbirine eşittir. Benim bir açıortayım var. Açıortayım var. C noktasından açıortayın koluna, şurası bir uzak giden böyle bir şey. Bir dikme indirmişim, 8'i yazmışım. O zaman ben buradan da bir dikme indirirsem buraya da 8 yazamaz mıyım? Tabii ki yazarım. Öyle değil mi arkadaşlar? Tabii ki yazarım. Peki benim buradaki 8'im ile şuradaki 8'im birbirine eşit olmaz mı?
Oldu, oldu gitti. Öyle mi? Bir yerde hata mı yaptım? Dur şimdi düşünüyorum. Evet, hata yaptım. Çok özür dilerim. Bu değil. Şurası birbirine eşit olacak. Heh, şimdi oldu. Bakın AB ile yazayım isterseniz. AB ile BH birbirlerine ne oldu? AB ile BH birbirlerine eşit oldu. Burada 8 var. Şunun tamamı 10'du. O zaman geriye ne kaldı? 2 kaldı. Burası x ise şurası da x'ti. Onu da işaretledim. Nereye gittim şimdi? Şimdi Öklit'e gidiyorum bakın. Öklit der ki bana bir indirdiğim, dik açıdan indirdiğim şurası H ise, burası P ise, burası K ise H kare eşittir P çarpı K der. O zaman benim x karem eşittir 10 çarpı 2 der. X karem eşittir. Yok pardon, 8 çarpı 2. Nereden 10 çıkıyor? 8 çarpı 2. X karem eşittir 16. X'i de buradan ne bulurum? 4 olarak bulurum. Neyi bak? Nereye götürdü bizi? Doğruda açı özelliğine götürdü. Nereye götürdü? Öklid'e götürdü. İki özelliği bilmesem ben bu soruyu çözemezdim. İşte anlatmak istediğim olay bu arkadaşlar. Bu özellikleri çok çok iyi bilmemiz lazım. Yani ben ikizkenar üçgenle ilgili örnek soru çözüyorum. Evet, doğru. Sadece onları bilsem yeterli olur mu? Hayır. Demek istediğim bu. Geldim 14. sorumuz. ABC üçgeninde B, A, H tamam. H, A, C tamam görüyorum. A, H diktir. F, D diktir. Onu da gördüm. A, H 10 vermiş. D, E 4 vermiş. F, E, X nedir? Tamam. Şimdi demek ki A, B, C üçgeni bir ikizkenar üçgen. Yani şuraya işaretledim yer. Burası A ise burası da A. Tamam. İkizkenar üçgende. Kural şu. Eğer ikizkenar üçgende indirdiğim dikme neydi? Karşı kenarı iki eşit parçaya bölüyor idi. Ben madem bunlar dik, ben şuradan bir tane şöyle HD'ye bir çekersem burası da dik olur arkadaşlar. Bize der ki böyle bir soru karşınıza çıkarsa şuradaki A, F, E de ikizkenar bir üçgen olur ve aynı zamanda bunlar da birbirine eşit olur. Şimdi diyorsunuz ki hocam bunu nereden çıkardınız? Benzerlikten. O zaman burası 10, burası 4 ise şurası 6'dır, burası da 6'dır. Benden FE'yi istiyor, patlatırım 12 diye geçerim. Ha, olmadı. Farz edelim aklımıza gelmedi. A, B, bak şimdi A, B, A, B veya burası da B, tamam. A ile B'nin toplamı 90. Bak A ile B'nin toplamı 90. B ise o zaman burası A. Tak onu da yazdım. Bu B mi? B, tak onu da yazdım. Bak B yazdım. Ne gidiyorum? Benzerlikten gitmeye çalışıyorum. Şimdi durdum. Ben şurayı bulursam bu soruyu çözerim diyorum kendime. Şimdi geliyorum bakın dikkat edin.
Bende 2B var. Şuraya bakalım isterseniz. Şu büyük üçgene bakıyorum. Nereye? A, B, C üçgenine bakıyorum. 2 tane A artı 2 tane B eşit 180 derece. Burada ne var? 2B var artı A var. Öbürü de A olmayacak mı? 180'e gittiği için. O zaman bir aynı zamanda açıortay olmadı mı? O zaman bu üçgen de ikizkenar üçgen olur. Burası da B açısı olur. Dediğim kurala gelir. Demek ki bu kadar uğraşmaya gerek yok. Böyle bir soru görüyorsanız mutlaka şu yukarıdaki de ikizkenardır arkadaşlar. Oradan soru çözümünüze gitmenizi tavsiye ederim. Dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste gene ikizkenar üçgenle ilgili örnek soru çözümlerine devam edeceğim. Bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bir sonraki derste nereden başlayacağım? Şu sorunun çözümüyle başlayacağım arkadaşlar.